Türkiye'nin en önemli yağ bitkilerinden bir tanesi. Bursa Milletvekili arkadaşım Orhan Sarıbal'la birlikte bu konuda kamuoyunda dikkat çekmek istiyoruz. Ayçiçeğinde Türkiye maalesef net ithalatçı. Türk insanının da damak zevki ayçiçeği ve bunun yağıyla karşılanıyor. Yani tüketiciler alışveriş yaptıklarında ayçiçek yağı satın alıyorlar. Piyasada başka yağlar var. Hepinizin bildiği gibi soya yağı, mısır özü yağı, zeytinyağı var. Pamuk yağı var bazı bölgelerde. Ancak ayçiçek yağı direkt rafine yağ olduğu için margarinlerin bünyesine de girebiliyor, mısır özü yağı da girebiliyor, kanola yağı da girebiliyor, pamuk yağı da girebiliyor, hatta palm yağı da girebiliyor. Ama Türk insanının damak zevkine uygun bir yağ. Zeytinyağı da çok uygun ancak zeytinyağı pahalı olduğu için geniş halk kitleleri tarafından tüketilemiyor. Şimdi benim konum tarım politikası olduğu için, aynı zamanda Edirne'li de olduğum için, bölgenin ciddi bir ürünü de olduğu için ayçiçeği milyonlarca kişiyi ilgilendiren bir ürün. Tarım politikasının bir üretici ayağı var, bir tüketici ayağı var. Üretici ayağına baktığımızda bunu üreten, işleyen binlerce üreticimiz ve firmamız var ve milyonlarca da tüketici var. Dolayısıyla tüketicinin ucuz fiyatlarla yağ tüketmesi, üreticinin de bu üründen para kazanması lazım. Ancak Türkiye uzun yıllardan beri yağlı tohumlu bitkilerde net ithalatçı. Bir türlü tutarlı, ciddi, bilimsel temelli bir tarım politikası oluşturulamadığı için maalesef net ithalatçı bir konumdayız. Bazen basında da yer alır. Petrolden sonra en fazla ithalat bedeli ödediğimiz, döviz ödediğimiz yağlı tohumlu bitkiler denir. Evet, niye böyle? Önce buradan başlayalım. Türkiye'nin çiftçisi mi yok, toprağı mı yok, işleyecek fabrikası mı yok, verimi mi düşük? Hayır, hepsi çok çok iyi. Ama bir nitelikli ve tutarlı tarım politikası yok. Türkiye'nin çok basit rakamlarla açıklamak istiyorum. Size de verdiğimiz bilgiler de var. 3 milyon ton ayçiçeğine ihtiyacı var.
Türkiye bunun yıllara göre değişmekle birlikte 1 milyon tonunu ancak üretebiliyor. Çünkü bu tarım ürünleri biliyorsunuz kuraklıktan çok etkileniyor. İklim değişikliklerinden son derece etkileniyor. Yağıştan, düzensiz yağıştan etkilenebiliyor. Bu sene özellikle kurak geçmesi ve Temmuz ve Ağustos aylarında, Haziran ve Temmuz aylarında iyi yağış almamasından ötürü verimde bir düşüklük oldu ve üretimde bir düşüş bekleniyor. Yaklaşık 1 milyon ton civarında bir ayçiçeği üretim bekleniyor. Geçtiğimiz yıl bu 1 milyon 250 bin ton, 300 bin ton, 1 milyon 300 bin ton civarındaydı. Şimdi net ithalatçıyız. İhtiyacımız 3 milyon ton, biz 1 milyon tonunu üretiyoruz, 2 milyon ton ithal edeceğiz. Bu neredeyse kronikleşmiş. AKP iktidarı da 13 yıldan beri bu ithalatı durdurma yönünde hiçbir politika geliştirmemiş. Ve ithalat miktarı ve ödenen döviz miktarı yıllardır katlanarak gidiyor. AKP'nin devraldığı zaman ithalat bedelimiz 2 milyar dolarken 2014 yılında buna ödediğimiz yağlı tohumlu bitkiler ve türevlerini ödediğimiz bedel 4.3 milyar dolar civarında. Yani %100 bir artış var. Bu dönemde nüfusumuz bu kadar artmadı. Türkiye'nin ihracat potansiyeli de var. Peki 2 milyon ton ithalatımız var. 1 milyon ton üretimimiz var. Bunun neden ithalat yapıyoruz? Koruyamıyor muyuz acaba? Gümrük vergisi oranlarımız son derece düşük. Ancak bugünkü konumuz bu değil. Bugünkü konumuz bir üretici kuruluş olan ve üreticilerce kurulan bir kooperatif birliğinin piyasada etkin rol oynamaması. Kısa adı Trakya Birlik olan Trakya Yağlı Tohumlar Tarım Satış Kooperatifleri Birliği'nin üreticiyi mağdur eden bir fiyat açıklaması. 2 milyon ton ürünü ithal ediyoruz. Bugün için dünyada bunun fiyatı Türkiye'ye maliyeti yaklaşık 600-610 dolar civarında. Dolar kurunun da 2.94 olduğunu düşünürsek Türkiye'ye 1 ton ayçiçeğinin maliyeti 1800 liralara gelmekte. Bundan 15-20 gün önce borsalarda oluşan fiyatlar 1650 lira civarlarındaydı yerli piyasa. Ve fiyatın da biz bunun biraz üzerinde olacağını bekliyorduk ve birçok araştırma yaptık. Arkadaşımız da Bursa Balıkesir bölgesinde ziraat odalarında araştırma yaptı. Ben de Trakya'da araştırma yaptım. Ayçiçeğinin dekara maliyeti 1750 lira. Ton maliyeti. Şimdi çiftçinin maliyeti 1750 lira. Dünyada bunun dünyadan getirmeye kalktığınızda Bandırma Limanı veya Tekirdağ Limanı teslimi 1800 lira.
2 hafta kadar önce de Konya Şeker de bir ayçiçeği fiyatı açıkladı. İç Anadolu bölgesinde de ayçiçeği üretimi başladı ki sevindiricidir. Üretim açığımızın kapanmasını istiyoruz. Bunların fiyatları da 1600 lira civarında. Peki en büyük üretici kuruluş olan, en çok alım yapan kuruluş olan ve Trakya'da Türkiye geneline dağılmış 48 tane kooperatifi olan, 50 binin üzerinde ortağı olan bir çiftçi kuruluşu neden 1475 lira bir fiyat açıklar? Yani bu üreticiyi mağdur eden bir fiyattır. Az bir üretim var. Bunun daha fazla değerlenmesi gerekmez mi? Net ithalatçı bir konumdayız. İthal edeceğimiz fiyat belli ve dolar sürekli artıyor. Ve AKP'nin uyguladığı ekonomi politikalarından sonra daha da artacağı bekleniyor. Üreticinin mağdur edilmesi demek önümüzdeki yıllarda daha fazla ithalat yapacağız anlamına geliyor. Ve bu sene de ayrı bir durum daha var. Yağ verimi çok düşük. Yani açıklanan fiyatlar hep %40 yağlı ayçiçeği için. Ama bizim bölgemizde hasat ediliyor. Soruyoruz çiftçilere %36, %37 yağ verimleri var. Geçtiğimiz yıl verimler de yüksekti. Dekardan 250, 260, 270 kilogram verimler alınmıştı. Bu sene maksimum 170 kilogram verim var. Bunu Trakya Birlik de açıkladı. Şimdi üreticiniz düşük yağ verimine sahip bir hasat yapıyor. Verimi düşük ve fiyatlar piyasa fiyatlarından ton başına 200 lira düşük. Bu nasıl bir tarım politikası? Net ithalatçı olduğumuz bir üründe daha nitelikli, daha tutarlı ve piyasaya hükmeden bir kurumun bunu daha iyi düşünmesi gerekmez miydi? Trakya Birlik'ten bahsediyorum. Ve en önemli şeyi burada anlatmak istiyorum. Trakya Birlik Yağlı Tohumlar Tarım Satış Kooperatifleri Birliği'nin şu anki yönetim kurulu başkanı AKP'nin Edirne İl Başkanı. Yani burada şöyle bir durum var. Trakya Birliği AKP yönetiyor. AKP politikalarıyla yönetiliyor. Burada amaç küçük üreticiyi mağdur edip ürününü ucuz fiyatla satın almak ve Türkiye'yi ithal ürünler cennetine ve pahalı ürünler cennetine sokmaktır diye düşünüyoruz. Şeytanın avukatlığını yapıyoruz. Gönül ister ki daha nitelikli, daha tutarlı bir politika izlenir ve üretici mağdur edilmez. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok tutarlı, bilimsel temelli bir tarım politikası var. Ve bizim özellikle yağlı tohumlu bitkilerde ki çok önemsiyoruz, 4,5 milyar doları ülkemize nasıl kazandırabilirizin hesabını yaptık. Arkadaşım biraz sonra bahsedecek.
Yani her yıl 4,5 milyar dolar para ödenir mi? Bunu niye üreticimize ödemeyi düşünmüyoruz? Niye üreticimize kazandırmayı düşünüyoruz ki yağ fabrikalarının çoğu bakın bizim bölgemizde ve kapasitemizin, üretim kapasitemizin çok üzerinde bir kapasiteye sahibiz. Şöyle söyleyelim, yaklaşık 6 milyon ton ayçiçeği olsa işleyebilecek fabrikalarımız varken bugün bizim üretimimiz 1 milyon ton, 2 milyon ton da dışarıdan getiriyoruz. Teknolojimiz çok yüksek, üreticimizin bilgisi çok fazla ve sulama olanaklarını geliştirmemiz gerekirken, tohumları geliştirmemiz gerekirken maalesef tutarlı ve bilimsel temelli olmayan bir tarım politikası izliyoruz. Hele bu yıl üreticinin mağdur olduğu bir yılda üreticiyi memnun etmek gerekmez miydi? Üreticiyi koruyacak fiyatların belirlenmesi gerekmez miydi? Burada kamuoyuna sizler aracılığıyla söylüyorum, Trakya Birliği bir kez daha uyarıyorum. Acilen yönetim kurullarını toplamalılar ve bu görüşler doğrultusunda fiyatları yeniden belirlemeliler. Biz Trakya Birliği'nin var olmasını ve uzun yıllar daha piyasada olmasını, fiyat belirlemesini, üreticiye ucuz fiyatla girdi temin etmesini istiyoruz. Bizim amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Şu anda iyi yönetilmiyor ve geçtiğimiz yıl Trakya Birlik zarar açıkladı. Bir yıl daha zarar açıklarsa birliklerin yönetim kurullarına müdahale ediliyor ve yönetimler düşmek zorunda kalıyor. Acaba bunun için mi düşük fiyatları açıkladılar? Kendilerini kurtarmak için mi acaba üreticiyi feda ettiler? Bunu da buradan paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi bizim Trakya Birlik gibi bir kurumla hiçbir hesabımız olamaz. Hesap sormak için gelmedik ancak yönetiminden hesap sormamız gerekli. Ve bendeniz de o kurumda 1988-1993 yılları arasında 5 yıl süreyle ziraat mühendisi olarak görev yaptım. Bölgemizin ve ülkemizin çok ciddi, hatta vergi veren kurumlar arasında kurumlar vergisi rekortmeni olmuş, Türkiye'de ilk 80 kuruluş arasına girmiş bir kooperatif birliğinin, üretici örgütünün daha iyi yönetilmesini istememiz daha doğru değil midir? Bunu buradan anlatmak istiyorum. Ve bu politikalarla devam ederse maalesef Türkiye'nin ithalat faturası da artacaktır. Türkiye yağlı tohumlu bitkilerde yeniden tutarlı, bilimsel temelli, partilere göre değişmeyen bir politika belirlemelidir. Trakya Birlik de tekrar söylüyorum, ne Cumhuriyet Halk Partisi'nindir, ne AKP'nindir, hiçbir siyasi partinin değildir. Trakya Birlik tamamen üreticilerin kurduğu ve üreticilerce yönetilen, üreticilerin 3 yılda bir, 4 yılda bir seçimle iş başına getirdikleri yönetimlerce belirlenen bir kurum olmalıdır ve piyasadaki ana sözleşmesinden doğan görevi yapmalıdır. Ana sözleşmesinde birlikler piyasayı düzenlerler der.
Yani yeri geldiğinde fazladan ürün alırlar, depo ederler. Bu depodan sonra piyasada ürün azaldığı zaman depodan ürünlerini satarlar. Tabii burada en önemli konu Tarım Bakanlığı'na da düşüyor. Devlete de düşüyor. Birlikler daha önceden görev zararı yapabiliyorlardı ve bu görev zararları devlet tarafından karşılanabiliyordu. IMF anlaşmaları gereği bu görev zararları kaldırıldı. Biz IMF politikalarıyla mı yönetileceğiz? Bu kurumlar piyasada olmalılar. Çiftçinin mağduriyetini gidermeliler. Tekrar bu kurumların bir kooperatif gibi, piyasayı düzenleyen bir örgüt gibi görev almalarını talep ediyoruz. Ve verilen destekleme ödemeleri var. Kilogram başına 30 kuruş. Geçen sene de bu kadardı, bu sene de bu kadar. Destekleme ödemeleri çok düşük. Ve destekleme ödemeleri üretici ürünü sattığı gibi ödenmiyor. Yaklaşık 9 ay sonra, 10 ay sonra ödeniyor. Bu da üreticimizi mağdur ediyor. Yağlı tohumlu bitkilerin üretimini cezbetmiyor. Burada nitelikli bir tarım politikası uygulamak istiyorsak desteklemeleri de zamanında ödememiz lazım ve destekleme ödemelerinin miktarını da arttırmamız lazım.